Hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar, ben Sempatik Çocuk. Bugün sizlerle beraber Nazi Almanya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son geçen bölümden kalan asimilasyonlarımız vardı. Onları bir tamamlayalım. Evet. Oha. Bu ne biçim isyan lan? Oha. Oha. Lan. Evet, çok güzel. Şimdi bütün ordularımızı başkente geri çekelim. Evet, bütün ordularımız başkente geri geldi. Şimdi yeniden bunlardan asimilasyonlarımızı tamamlayalım. Çok güzel. Şöyle 1600 lan 1639 kişiyi tercih edelim. 70.000 kişilik bir ordu başkentte duruyor. Şimdiki hedefimiz Macaristan ve Çekoslovakya'yı almak, çünkü geçen bölümden de hatırlayacağınız üzere Romanya ve Yugoslavya'nın bana savaş ilan ettiğinden dolayı sınırlarım bok gibi olmuştu. Şimdi ilk başta Macaristan, sonra Çekoslovakya, sonra Polonya, oradan Romanya, Bulgaristan derken bütün Balkanları ilk başta bir alacağız. Sonradan Hollanda, Belçika, Lüksemburg, Fransa, İsviçre, İspanya ve Portekiz. Belki İskandinavya'yı falan da alırım. Hatta belki elimden yapabilirsem şu, yok bu değil. Neredeydi o? Bu da değil. Lan hangisi o? Yok mu lan o? Yok vallahi. Evet. Bir şey fark ettim. Biz bölümün başından beri teknoloji puanlarını dağıtmamışık. Öf. Şunları verelim. Üretim gelirine. Ve geriye kalan bütün hepsini de ordu bakımına verelim. Çok güzel. Şuradan hızı arttıralım. Çok güzel. Şimdi tekrar yatırım yapıp ekonomimizi güçlendirelim. Lan.
Allah'ım yarabbim, boş yere savaşacağız şimdi. Of, şimdi kesin bütün sınırlarda girmiştir de bu. Lan öyle büyük ordu sayılarından da saldırmadı yalnız ha. İtalya bana niye hakaret etti? İtalya bana neden sövdü? Lan İtalya. Oğlum biz size ne yaptık? Şimdi ordu basalım. Basamadık. Evet, evet. Şu orduyu şuraya çekme. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Sen buraya gel. Çok güzel. Bak yağma yapması var ya, Varşova'yı yıkıp yakıp yıkarım ha. Sen göreceksin oğlum. Ben kendimi bir toparlayayım. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Lan. Allah'ım. Olsun. Bu yapmış olduğu saldırılar Polonya'nın büyük güçlerini kullandırıyor. Ve kendisini savunacak hiçbir güç kalmıyor. Derken o ne lan öyle bir tahta 12.000 kişilik bir ordu. Of, neyse. Burada güçlü olan taraf biz bu cephede. Şurada yalnız biraz <laughs> daha ilerlerseler Berlin'e gelecek, Berlin'e girecekler yani. Ve ben de tabii ki de Polonya'nın Berlin'e girmesini istediğimden dolayı yani savunacağız bu bölgeyi. Evet, şimdi artık başka gücü kalmamıştır diye düşün. Danzig ne kadar nasıl çıkardın o kadar orduyu? Lan sen bir eyaletli bir devletsin. Lan sen nasıl çıkardın o kadar orduyu? Her neyse. Bak lan. Danzig dedim, Sovyetler çıktı ya lan. Hadi canım. Çok güzel. Evet. Polonya'nın nereden gaz aldığı belli oldu. Polonya'yı kimin gazladığı belli oldu. Bak Sovyetler gel uğraşma. Gel biz seninle barışalım. Sonra Polonya'yı bittikten sonra ben senin ananı <laughs> silemeyeceğim. Bak gene geldi. Allah. İyi yeter lan. Çıkar şuradan 100.000 kişilik bir ordu. Gönder Polonya sınırlarına. Başlayacağım senin orduna da sana da.
Zaten bu savaş çok uzadı artık. Gücümüzü ortaya koyalım. Şuradan hemen 100.000 kişilik ordu çıkartalım. Lan yalnız savunma hattımızı çok fena zorluyorlar. O savunma hattımız kırılırsa Berlin'e girebilirler. Hemen şimdi ordularımızı şuraya gönderelim derken of, nedense çok zorlandım ya. Lan ben Nazi Almanya'sıyım, zorlanmamam lazım lan Polonya'ya karşı. Oh, İsveç adamım. İsveç mi? Evet, İsveç adamım benim. 25.000 kişilik ordu getirdi oradan Polonya'ya. Şimdi ne yapacaksın Polonya? Bir yandan benden bir yandan İsveç'in nasıl uğraşacaksın acaba? Gerçi İsveç'in uğraşırsın da ben uğraşamazsın. Şöyle şu orduyu buraya gönder. Bu ordu buraya. Bu buraya, bu buraya, buraya, bu buraya, bu buraya, bu da buraya. Çok güzel. Sen şuraya, sen şuraya. Sen şuraya, sen şuraya. Sen şuraya. Sen de buraya. Çok güzel. İsveç'le uğraşmaktan bize adam akıllı ordu çıkarmadılar. Ben de ordu sayılarımı toparladım. Şimdi sen buraya gel. Buraya desteğe gönderelim. Hatta şunu da şuraya gönderelim. Çok güzel. Polonya'yı püskürtmeye başladık. Bu ne lan? Oğlum ben Polonya'yı zar zor çıkardım. Lan ben Sovyetlerin 118 bin kişilik ordusunu ne yapacağım lan ben şimdi? Evet. Çok güzel. Mıçtık. Of. Şuraya bas. Neyse. Oh. Abo. Polonya. Kardeşim barışmaya ne dersin? Canım Polonya'm. Güzel Polonya'm benim. Gel barışalım kardeşim benim. Benim size saldırmak gibi bir düşüncem yoktu zaten. Aha barıştı. Çok güzel. Şimdi. Lan Sovyetlerin bizim topraklarımıza 11.000 kişilik ordusu kaldı. Lan burada lan oğlum burası Polonya toprakları. Ben diyorum neden az ordu çıkıyor. Yalnız şimdi tek korkum. Aha da bu iki ordu. Ne yapacağım ben şimdi?
Ben nereden bilebilirdim Sovyetlerin bana üşenmeyip ordu getireceklerini ya. Of. Oh. Çok güzel. Berlin bu tur düşecek. Berlin bu tur düşüyor. Seri başlamadan bitiyor galiba. <laughs> Çok güzel. Burada hiç iyi şeyler olmuyor. Of of. Ne yapacağım lan ben şimdi? Olsun. Bak Polonya. Şunlara askeri erişim izni verme lan. Oğlum. Ben Sovyetlerle bir ilgileneyim. Senden de ayrıyetten ilgileneceğim Polonya. İkinizi de tek tek yavaş yavaş düşüreceğim, bekleyin siz. Bu yaptığınız şeylerin intikamı çok acı olacak. Ben bir daha fazla bir güçleneyim, zaten güçlüyüm. Daha fazla da bir güçleneyim, siz göreceksiniz. Sizin içinizden geçeceğim. Hele hele Sovyetlerin ağzına sıçacağım Moskova'yı. Moskova'yı kendi topraklarıma katacağım. Görecek onlar. Evet. Lan bu kim? Ulan Romanya. Ulan Romanya. Neyse, Allah'tan buradan adam akıllı bir ordu getirmemişler. Burada onları engelleyebiliriz. Bizim asıl hedefimiz bu cephe. Yani buradaki büyük Sovyet ordularını durdurabilmek. Bir tane daha 70 bin kişilik bir ordu geldi. Çok güzel. Ne yapacağım lan? Adamlar içinden geçecek lan benim. Hayır. Toprak da versem şuradan. Çok saçma olacak lan sınırlar. Belki şuradan veririm hani eğer kaybedersem savaşı. Neyse, biz direnmeye devam edelim. Sovyetler ne zaman bir savaştayız lan biz? Birazdan bakacağım dur. Bütün ordularımı şöyle yönlendireyim. Bir sene. Hemen şunları şu Of. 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 O ne lan öyle? Neyse, hemen şimdi şunları şu Romanya bölgesinde çıkartalım. Çok güzel. Oh. Hiç iyi şeyler olmuyor. Hiç iyi şeyler olmuyor. Berlin düştü. Berlin düştü.
Ya param var ama ordu çıkmıyor lan. Burada arkadaki topraklar boşalmış mıdır? Arkadaki topraklarım boşalmamış. Evet. Lan senin büyük ordularını ben bir yutabilsem, ben bir ham yapabilsem senin o büyük ordularını. Oğlum rahatlayacağım da. Of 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 of. Lan gitme lan gitme lan lan. Evet, buradan da 50.000 kişiye ordu getirdiler. Çok güzel. Çok güzel. Ne yapacağım lan ben? Neyse burada bir yeri kurtardık da. Kurtardık da ne manası var? Ülke zaten ikiye bölündü. Ülke ikiye bölündü. Anasını. Of. Neyse. Deneyeceğiz. Baktık gördük olmuyor. Barış imzaladık artık. Toprak mı vereceğiz? Tazminat mı alırlar? Bilmiyorum. Bir dakika lan, kaç dakika oldu? Evet, anladım. Neyse. Devam edelim biraz da. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada durduralım, sonlandıralım. Bir dahaki bölüm artık kurtarmaya çalışacağız topraklarımızı. Hoşçakalın.